Lan yaşa Ahmet ağa. Döktür.
Nerede muhtar? Muhtar nerede muhtar? Muhtar gelecek.
Muhtar geldi muhtar.
Oğlum hayırlı uğurlu olsun.
Oo, dur. Hoş geldin abisinin.
Aldım meşaleleri.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Sağ ol, sağ ol abim.
Ne yaptın oğlum
Sorma ya, geç kaldık eğlence.
İpten döndünüz amına koyayım.
Sorma sorma. Ünal! Şu ateşi getirin de yakam şunları gayrı. Geldi oğlum hadi. Herkes birer tane atsın.
Ver abi.
Ay! Lan niye yapıyor bu abla? Arkadaşlar sağa sola atmayın bunları.
Buyur bey. Buyur bey.
Buyur bey.
Kimdir o?
Tık yok. Beyler 15 dakika oynuyoruz, sonra yemek yiyoruz. Ama şöyle bir okkalı bir giriş yapalım. Buyur bey.
Kimdir o?
Birazcık karşıma geçer misin?
Sesim çıkmıyor diyor adam.
Damat buraya.
Damat buraya.
Damadın enişleri buraya.
Babılda yapıldıya gitsinler.
Buyur bey.
Kimdir o?
Damadın enişleri nerede?
Burada burada geliyorlar geliyorlar.
Avşarda mı aldı bunlar? Avşarı mı tutuyorlar yoksa? Anlaşılmadı herhalde ya.
Sabah karanlık burası. Işığa doğru gidelim hani.
Enişte! Geliyor işte hadi.
Ya geldiler geldiler Zafer. Enişteler geldi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Uyuyor uyuyor.
Köyde köyde gel.
Enişteler uyuyor. Aç gözlerini.
Enişteler uyanık, sizi hoş geldiniz.
Döve döve maç alıyorsunuz adam.
Dayı yine kontrol ediyor öbürküler falan yapmadan.
Ünal. Buyur bey.
Kimdir o?
Damatla enişleri yatsın yere.
Nereye yatacağız? Yer gösterin.
Abulda şeklinde giriyoruz işte.
İyiyim böyle.
Yatıyoruz mu oturuyoruz mu?
Abul
Abulda.
Furkan şu ışığı bir şöyle.
Böyle şöyle bir açalım şöyle yapalım.
Açın.
<laughs>
Ayıp olmaz sana eziyet eder mi?
Bana dokunmayın arkadaşım. Ben eziyetimi yaşadım.
Bir daha yeni geldik. Biz kız tarafıyız.
Vallahi beni hiç ilgilendirmez.
Biz kız tarafıyız.
Bir yere kadar tamam. Bir yerden sonrası.
Abim bizden ya, yabancı yok.
O zaman sen bizim dediklerimizi.
Tamam hadi gel.
Mustafa'ya iki balta yaptıralım hadi.
Nazımızı çekecek mi?
Ya o da yapma ya.
Bak baştan konuşuyor. Abul da o zaman. Beyler. Buyur bey.
Kimdir o?
Müzik devam. Oyun şeklinde içeri giriyoruz. Abul diyoruz. Duyuyor mu? Beyler oynayarak oynayarak.
Ben bacanakları bırakamam.
Hadi Murat.
Ali daha eğlence yeni başlıyor.
Ha Murat önce gidiyorsan lan. Hey.
Buyur bey.
Yıldırım.
Bacaklar niye yere değmiyor? Bu akşam o bacaklar yere olacak yere.
Değiyor değiyor. Değiyor Zafer değiyor değiyor. Tamam ışıktan burayı.
Kaybetme beni.
İyi iyi Zafer burayı.
Beyler oynayamadı.
Haydi. <laughs>
Mecbur çıktım amına koyayım ben de.
He? Ben çektim geldi bana. İyi nasıl men etmediler ha bizi?
Abi bireysel, bireysel.
Ha.
Dışı tribünden kimse müdahale etmedi, bireysel.
Ha.
Yani ben sana vurdum. Suat kırmızı kart çık. Olay bitti.
Ya hakem nereye gitti? Bıraktı gitti.
Hakem maçı ne yaptı? Konuşmaya gitti ne yapacağız diye.
Ha.
Herkes birbirine girince komite falan geldi. Hakem dedi bana bir şey yok. Bana bir saldırı yok. Bireysel dedi. Bireysel bu dedi. Bunu atarım, bu gider. Onlardan da 3 kişi gördü. Ondan sonra bunlar hem dayak yiyoruz hem oynayacağız mı dediler. Dörtleri yemedi.
He başkan.
Yaşa.
Geç. Öldüler. Sami.
Belim ağrıdı be.
Aydın abiyle oynadı.
Aman. Emre.
Hoca var hoca. Hocaya. Geç lan. Hocanın karşısına geç lan.